Yaklaşık on bir bin dört yüz elli dokuz öğrenci ziyaret etti. Veli ziyaretleriyle birlikte toplamda ziyaretçi sayısının yirmi bine aştığını tahmin ediyoruz kitap fuarımızda. Okullarda yaptığımız sınava on üç bin altı yüz öğrenci katıldı. Burada başarılı olan dokuz yüz yirmi sekiz öğrencimizi ikinci bir sınava aldık. Ancak ilk aşamada olduğu gibi ikinci aşamada da fazlasıyla eşitlikler oluştu. Bu öğrencilerimizin kitapları okuma noktasında ne kadar duyarlı ve başarılı olduklarını gösteriyor. Yani biz bir türlü bu öğrencilerimizi, hediye vereceğimiz öğrencileri seçmekte oldukça zorlandık. Üçüncü bir sınav yaparak ödül alacak yirmi altı öğrencimizi belirleyebildik. İlk aşamada başarılı olan dokuz yüz yirmi sekiz öğrencimizi de tabii ki ödüllendireceğiz. Çanakkale Uyanış setlerini onlara hediye edeceğiz. Yine projemizin diğer bir ayağı Akşehir'den kahraman atalarımıza mektuplar etkinliğini yaparak yazılan mektupları kitaplaştırdık. Yaptığımız çalışmalarda bizlere önderlik yapan, sürekli teşvik eden e, ve bize rehberlik yapan Sayın Kaymakamımız Yalçın Sezgin'e, her ne zaman kapısını çaldığımızda daha henüz hayır cevabını duymadığımız Belediye Başkanımız Sayın Doktor Salih Akkaya'ya, yine bu projede bizlere önemli bir destek sağlayan ve benim bil-, bilmediğim birçok okulumuza da her zaman yardımcı olan Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Sayın Erdal Çiftçi'ye, bu projede, e, önemli bir emek harcayan Şube Müdürüm Mahmut İşcan ve bu projede görev alan öğretmenlerimize, yine hem bu projede hem de, e, birçok alanda eğitime, e, sırt veren Kültür Müdürümüz İbrahim Bey'e, e, çok teşekkür ediyorum.
Şu ana kadar uyguladığımız e, dokuzuncu bir milyon kitap projesini Akşehir'de uyguluyoruz. Fakat uyguladığımız projeler içinde inanın en çok ödül dağıttığımız ve e, organizasyon yürürken en çok zevk aldığım yerde Akşehir. Niye? Çünkü e, etkinliğimizi uyguladığımız öğrencilerimiz e, büyük şehirlerdeki gibi yazarları e, hani sıradan bir insanlar gibi değil de kendi idolleri, kendi hedefleri gibi karşıladığı durumda yazarlarımız da çok mutlu oluyorlar. Etkinliği uyguladığımız tüm yazarlarımız gelecek sene tekrar buraya gelmek istiyorlar. E, bu da beni ayrı bir anlamda mutlu etti. Biz sezonun başında Gaziantep Belediyesi'ne projeyi sunduğumuzda bu bizim ilçelerimizde uygulanamaz demişti. Yani e, ilçelerde uygulanması imkansız proje demişti ama biz bunu burada uyguladık. Uygulamamızda çok büyük emeği geçen hem kaymakamımıza hem belediye başkanımıza, özellikle kültür bölümümüze, e, Milli Eğitim camiamıza teşekkür ediyorum.
Altıncı yılımı doldurdum Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlığımda. Altı yıldır birinci önceliğimiz hep eğitime olabilecek olan destekler. Bu noktada her eğitim döneminde dağıttığımız eğitim yardım çekleri ki bunu sürekli başladığımız günden bu yana İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ortaklaşa götürüyoruz. Onların belirlediği e, öğrencilerimize bunları veriyoruz. Onun haricinde bütün okullarımıza birebir de gelişlerinde her türlü desteği sağlıyoruz. Bunlar bizim yıl içerisinde yaptığımız şeylerdi. Bu proje ilk Akşehir'e geldiğinde ki Ahmet Bey'le Milli Eğitim Müdürümüzün odasında e, projeyi tanıtıma geldiklerinde daha proje oluşuma girmemişti. Beni gerçekten çok heyecanlandırmıştı. Ki e, o gün e, daha projeyi duyar duymaz elimizden gelen son noktasına kadar desteğimizi vereceğimizi söylemiştik.
Açılarını geliştirir, kültürünü, özgüvenini artırır. Konuşmasını, konuşma kabiliyetini, anlatım kabiliyetini ve iletişim kabiliyetini artırır. Sonucunda saygınlık kazanır. Günümüzde maalesef teknoloji birçok şeyi rahatlattı, birçok faydaları var ama maalesef diyorum, teknolojinin gelişmesiyle internet ve televizyonlarda geçirdiğimiz zamanlar çok arttı. Böyle olunca da görsel hafıza belki gelişti ama düşünsel hafızamız maalesef yerinde saydı. Bu da önemli. Bunun şu anda inanın müthiş bir hazzını yaşıyorum. Akşehir bir milyon kitaba koşarken biz de boş durmadık. Bir taraftan yazarlarla öğrencilerimizi, okuyucularımızı buluşturduk. Söyleşiler, konferanslar düzenledik. Kitap fuarları açtık. Yine boş durmayıp yazma hevesi ve heyecanı olan yavrularımızı yazmasını destekleyerek onları kitaplaştırdık. Kahraman atalarımıza yazdıkları mektupları kitaplaştırdık. Yine boş durmadık. Edebiyatımızın güçlü kalemi hemşerimiz Tarık Buğra'yı anma etkinlikleri düzenledik. Yine boş durmadık. Gençlerimize tiyatro izlettik. Her yaşta iş insanımıza sinema keyfini yaşattık.
Bu faaliyetlerin özü okumak, kitap okumaktan geçiyor. Ve bu özde en başarılı yavrularımız, geleceğimiz burada ve salonda ve Akşehir'de. Bu kampanyaya katılan gençlerimizi, çocuklarımızı, yavrularımızı yürekten kutluyorum. Bir ülkenin zenginliği topraklarının yüz ölçümüyle değil, insanların beyinlerinin yüz ölçümüyle ölçülür. Bir ülkenin zenginliği o ülkedeki insanların kendilerini geliştirmesiyle, okumasıyla ölçülür.